Evet, bugünün önemli verilerinden biri de otomotiv satışları. Otomotiv satışları yükselişe devam ediyor. Yıllık olarak pazarda artış %38.8'e geldi. Otomobil pazarı %39, hafif ticari araç pazarı %37.8 oranında arttı. Tabii bu rakamlar bize ne ifade ediyor? Konuşacağız. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt bizimle olacak. Hoş geldiniz Ali Haydar Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Nisan'da yine artış görüyoruz ama bu rakamlar bize ne ifade ediyor? Siz bize anlatır mısınız?
Evet, aslında aşağı yukarı Nisan ayına özel baktığımızda bir 90-95 binlik bir pazar beklentisi vardı. Fakat 105 binin biraz da üzerine çıktı. Tabii bu sektör açısından oldukça iyi. Geçtiğimiz yılın aynı ayına göre baktığımızda otomobilde %38-39 bandında bir artış var. İlk 4 ayı kıyasladığımızda bir önceki yılda da bir %2,75'lik artış var. Bunlar tabii sektör açısından da iyi dediğim gibi otomobil sahibi olmak isteyenlerin sayısı açısından da bakınca iyi. Çünkü aşağı yukarı geçen yıldaki hıza da yakın bir hızı ilk 4 ayda yakalamış görünüyor sektör.
Peki Ali Haydar Bey, burada şimdi rakamlara bakınca özellikle yine elektrikli ve hibrit araçlara ilginin katlanarak arttığını görüyoruz. Çok ciddi bir rakama ulaşmış durumda pazar payı içerisinde. Tabii verilen desteklerin de etkisi var ama acaba nasıl bir okuma yapmalıyız bunun üzerinden önümüzdeki dönem için?
Evet.
Hızlı bir yükseliş mi? Gerçekten bu kadar bu oranda bu alana kaymak doğru mu diye de sormak isterim.
Şimdi şöyle tabii bunun temelde birkaç sebebi birden var ama birincisi az önce sizin de bahsettiğiniz gibi bu teknolojiye sahip otomobillerde ciddi bir vergi teşviği var biliyorsunuz. Bu vergi teşviğinin etkisiyle daha ulaşılabilir bir rakama gelince de tüm dünyada olduğu gibi tercih sebebi oluyor diye düşünmek lazım. Elbette ki yeni teknolojili ürünleri kullanmak isteyen, bunu denemek isteyen bir müşteri profilimiz de var. Biz Türkiye olarak böyle hani erken adapte olan o early adopters dediğimiz bir profili de yansıtıyoruz. Birçok yeni teknolojiyi Avrupa'dan daha hızlı aslında adapte olabilen bir özelliğimiz var. Tabii çevreci endişelerle de otomobilini alırken artık tam elektrikli ya da şarj edilebilir hibrit ya da işte hibrit teknolojilere sahip otomobillerin tercih edildiğini, bunun da giderek arttığını aydan aya bizler de görüyoruz.
Peki Ali Haydar Bey, şimdi 4 aylık değerlendirmeye bakacak olursak otomotiv satışlarında ve otomotiv pazarının durumunda yıl sonu beklentilerinizde nasıl bir noktaya geldi? Yani bu artışlar acaba yıl sonu beklentilerinizde de bir yükselişe neden oluyor mu? Yoksa bundan sonraki dönemde daha farklı bir tabloyla karşı karşıya kalır mıyız?
Şimdi tabii aslında baktığınızda 1-2 yıldır pazardaki gelişim, özellikle son yıl, geçtiğimiz yıla, bu yıla baktığımızda bir miktar pozitif anlamda şaşırtıyor bizi. Yani biz geçen yıl mesela daha düşük pazar beklentisi içerisindeydik. Oldukça iyi bir pazar kapanışı oldu. Yine 1 milyon 200 bin adetlerin üzerine çıktık. Bu yıl beklenti 1 milyon 100 binler civarında olur. Belki bunu biraz geçer gibi konuşuyorduk. Matematiksel olarak ilk 4 ayın hızına baktığımızda geçen yıla paralel bir yere doğru gidiyor görünüyor. Yani bu, ama şunu da belirtmek lazım. Her şey bugünkü gibi devam ederse, çünkü biliyorsunuz dünyada birçok gelişme oluyor. Şu anda uluslararası ticarette çok ciddi bir gerginlik var. İşte ülkelerin birbirine uyguladıkları bazı koruma şeyleri var, tarifeleri var. Tüm bunların işte nasıl bir sonuca bağlanacağını görmemiz lazım. Bunun üretim maliyetlerinin etkisini görmemiz lazım. Şimdi otomobil sanayinde özellikle hacim, üretim hacmi çok kritik ve önemlidir. Neyi kastediyorum? Sabit giderleriniz değişmediği için eğer toplam üretim adediniz düşerse birim ürün maliyetinizde artış olur. Bu nedenle otomobilde şu anda aslında biraz daha böyle adet savaşları, üretimde adet savaşları çok ön planda. Çok üretmeyi başarabilenler her ürün maliyetindeki sabit giderlerini aşağı çekmeyi başardığı için uluslararası arenada da rekabetçi olmayı devam ettirebiliyorlar. Bu avantajı kaybedenler, üretimlerinden kayıp yaşayanlar ya da üretimini yavaşlatmak zorunda olan firmalarda ürün maliyetleri artacağı için pazarlardaki rekabetçi pozisyonlarını bir miktar kaybetmeye başlayacaklar. Şu anda biz bunun savaşını gözlüyoruz daha çok. İşte kimse fabrikasındaki üretimin azalmaması için uğraş veriyor. Böyle olunca gerekirse işte karlılıktan feragat edilsin, daha çok işte satış devam etsin, yeter ki fabrikalar durmasın yaklaşımıyla da çok yüksek kampanyalarla da olsa tüm pazarlardaki potansiyelleri sonuna kadar kullanmaya çalışıyorlar. Türkiye'de bu pazarlardan bir tanesi. Eğer bugünkü, demin de söylediğim gibi bugünkü içinden geçtiğimiz süreçte daha farklı bir beklenmedik olumsuzluk olmaz ise, her şey bu hızda giderse görünen o ki biz bu yılda herhalde geçen yıla paralel bir yerde kapatabiliriz diye düşünüyorum toplam pazarı.
Peki Ali Haydar Bey, şimdi siz değindiniz aslında Trump'ın tarifelerini ve ortaya çıkan bu küresel rekabeti ama bundan sonraki süreçte özellikle otomotiv sektörüne hedef alan açıklamaları var. Gerçi bir öyle söylüyor bir böyle söylüyor ama yine de genel olarak otomotiv sektörünün herhalde yeni yatırımlarını ve yeni yatırım planlarını etkiliyordur bu süreç. Sizin de az önce bahsettiğiniz gibi. Acaba bu dönemin sonunda bu kadar hani Çin de bu rekabetin içine girmişken ve asıl hani böyle özellikle Çin'in de elektrikli otomotiv o seferberliğini, daha doğrusu yatırım stratejisini de hedef almışken acaba o kısımda nasıl bir etkilenme olur? Yani elektrikli araç konusunda bundan sonraki dönemde daha fazla rekabeti mi görürüz? Yoksa orada daha fazla engelleme mi görürüz? Bu genel olarak özellikle Avrupalı ve bizim üretimimizi nasıl etkiler?
Şimdi böyle büyük kararlar alınırken aslında 360 derece sizin ticari ilişkilerinizi değerlendirmeniz lazım bu ülkelerle. Yani siz ne alıyorsunuz, ne satıyorsunuz ya da alıp satmanın dışında neleri oradan temin etmek, tedarik etmek zorundasınız. Bunlara da bakmak lazım. Yani bu kararları aldığınız karşınızdaki ülkenin elinde sizin ihtiyaç duyduğunuz bazı materyaller varsa, işte o zamanlarda da geri adım atmak gibi ya da fikirlerin değişmesi, uygulamaların değişmesi gibi sonuçlarla karşılaşabiliyoruz sizin de bahsettiğiniz gibi. Şimdi böyle ağır sanayi işlerinde, bu yatırımlarda hemen bugün haydi karar alalım, yarın da üretimimizi şu ülkeye taşıyalım o zaman gibi kararlar öyle kolay kararlar değil tahmin edersiniz. Karar alınsa dahi bu bir süreçtir. Ağır sanayi yatırımının bir yerden bir yere taşınması yani hani birkaç haftayla birkaç ayla ifade edilecek süreçler değildir. Yılla yıllarla ifade edilecek süreçlerdir. Ben önümüzdeki süreçte şu anda işte uygulamaya konulup ertesi gün biraz erteledim işte gibi kararların az önce anlattığım sebeplerden 360 derece tüm artı ve eksilerinin daha iyi çalışılarak alınması gerektiğini düşünüyorum. Herhalde şu anda biraz bu gerginliklerin arkasında bir de işin gerçekleri konuşulmaya başladı ki bir zaman sonra bu konuda tekrar bir dengeye oturması gerekiyor. Ama tabii her ülkede kendi endüstrisini korumak için zaman zaman bu tür benzer kararlar da alabiliyorlar. Evet, bir Çin gerçeği var. Sadece otomotivde değil, birçok sektörde, birçok ürün alanında özellikle de maliyet avantajlarıyla öne çıkıyorlar. Ve yine son 10-15 yıla baktığımız zaman çok ciddi bir kalitede, üretimde, üretim kalitesinde de bir sınıf atlamışlık gözlüyoruz. O nedenle bu biraz endişe yaratıyor global pazarlarda kendi ekonomilerini, kendi endüstrilerini nasıl koruyacaklarına dair. Ama bunların iyi çalışılması gerekiyor. Bir karar alırken öyle hani günlük kararlarla hareket edilmemesi gerekiyor. Nitekim de işte o ilk gün söylenen söylemlerden hemen arkasından şunu iptal ettik, bunu işte şimdilik bekletiyoruz, bunu erteledik gibi cümlelerin gelmesinin arkasında da biraz bu sebepleri okuyoruz. Bu tür işlerden çok fazla bir fayda çıkmıyor. Yani bu tür aşırı korumacı ve sert yaklaşımların ucu hep maliyetlerin artmasıyla sonuçlanmıştır. Maliyetlerin artması da işte müşteri nezdinde daha yüksek fiyatlarla karşılaşmak, sektör nezdinde de bundan dolayı işte pazar küçülmeleri, satışların küçülmesi demek. Pazar küçüldüğü zaman az önce anlattığımızdan üretimin düşmesi demek. Üretim hacmi düşünce birim değer maliyetleri daha da çok artacak demek gibi böyle bir döngüye giriyorsunuz. İşte o yakalanmış optimum dengeyi yeniden sağlamak gerekiyor. Biraz önümüzdeki dönemi yaşayıp göreceğiz diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler, iyi haftalar diliyoruz. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt bizimleydi efendim. Otomotiv satışlarındaki yükselişi değerlendirdik. Bu arada Hazine ve Maliye Bakanı